Doğru diyorsun, kütüphane burası, sessiz olmak lazım. Size bir şey soracağım. Sizde Yunanca sevişme kılavuzu var mı?
O ne demek çocuğum? Öyle şey mi olur?
Şşt, sessiz. Kütüphane burası.
O ne demek çocuğum? Öyle şey mi olur?
Allah Allah. Niye olmasın ya? Ha, niye olmasın? Ben Yunanlı sevgilimle nasıl sevişeceğim? Kamil'e bak ya. Oturtmuşlar seni buraya, bedavadan maaş veriyorlar. Ülke bu yüzden kalkınmıyor zaten. Eğitim şart. Eğitim şart. Nereden bulacağım ben bu kılavuzu ya? Af! Ya bu ne biçim okul kardeşim, anlamadım gitti ya. Kütüphanesinde Yunanca sevişme kılavuzu bile yok ya. Gerçi benim doğuştan dile karşı bir yeteneğim olduğunu çok iyi biliyorsun değil mi kız?
Orço, bana ne senin dil yeteneğinden?
Ah, seni gidi seni. Ne ima ettiğini anlamadım zannetme kız. Ha?
Ya yürüsene be. Ya bir de yanıma mı oturacaksın?
Otur kız otur.
Evet arkadaşlar, bugün bakmak ve görmek üzerine konuşacağız. Bakmak ve görmek ayrı şeylerdir. Herkes bir nesneye ya da bir resme bakar ama yeteneği olanlar onu farklı görürler.
Öğretmenim, öğretmenim.
Söyle Orçuncuğum.
Bir şey söyleyeceğim ben.
Tabii ki de.
Öğretmenim, siz şimdi müfredat gereği bu konuları anlatmak zorundasınız. Eyvallah. Farkında değilsiniz ama arkadaşlarımın canı çok sıkılıyor. Beynin görsel korteksi yüksek bir sanatçı olarak arkadaşlara birkaç bir şey yapmak istiyorum. Böylelikle de uykuları açılır.
Oğlum senin o beyninde gelişmiş olan görsel korteks değildir, cinsel kortekstir olsa olsa.
Ha! Öğretmenim, siz arkadaşların kusuruna bakmayın. Kendileri bu dünyaya odun gelip odun gidecekleri için benim sanatçı kişiliğimi kıskanıyorlar.
Orçuncum ne yalan söyleyeyim, ben de bugüne kadar senin sanatçı kişiliğini fark etmemişim.
Bizim sanatçılık ailede genetiktir. Ayıptır söylemesi Milano'daki amcam Michelangelo olarak çalışıyor.
Ben biliyordum abi bu adamın ninja kaplumbağalarla bir akrabalığının olduğunu.
Öğretmenciğim, müsaadenizle teorik resim dersinden sıkılan arkadaşlarımız için küçük birkaç numara göstereyim, ha?
E hadi göster bakalım.
Tamam. İlk önce malzemelerimi çıkartayım ama.
Ay ya var ya bu gerçekten hadsiz bir şapşik. Allah'ım yarabbim ya. Yani güya böyle resimle ilgileniyor. Var ya ben iddiasına giriyorum. 50 bin dolarlık bir tane bile resim yoktur evde. Ay hiç muhatabım değil vallahi. Ya böyle bir şey soracağım. Yani sen ne yapıyorsun sabahtan beri böceğim?
Tuvalimi beyaza boyuyorum.
Gerçekten geri zekalı.
Orço, çıplak resmini çizersen vallahi öldürürüm seni ha. Pis sapık.
Orçun. Oğlum sen resim yapmaktan ne anlarsın lan? Çıkıp kendini maymun edeceksin şimdi. Bırak o elindekini.
Ah! Ben zamanında kıvırcık ressam, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, Bob Ross abimizi çok izledim, Kamiller. Ha! Ah, affedersiniz Alçıcığım. İlk önce manzara resmiyle başlayacağız. Tuvali ver kız. Şş, onu versene. Ver kız, ben Bob Ross'um. Ver çık, çakarım ağzına.
Ya Dişko.
Bırak şimdi hocana başlatma. <clears throat> Affedersiniz. Ah, dediğim üzere ilk olarak manzara resmi çizeceğiz. Önce güzel akan bir şelale çiziyoruz. Evet. Çok güzel oldu. Arkasına da ulu bir dağ. Bakayım şöyle, süper oldu valla. Şimdi alt tarafa da birazcık ağaç çizelim değil mi? Oo. Bir de bu tarafa. Oo. Evet. Şimdi bakalım ağaçlarımız da tamam. Gökyüzüne ufak ufak kuşlar çizeceğiz şimdi. Ufak kuşlar. Evet. Ufak kuşlar çiziyoruz. Ufak kuşlar çiziyoruz gökyüzüne. Bu da oldu. Şimdi nehrin yanısına neymiş? Neymiş? Nehrin yanına ne çizelim? Ufak bir kulübe ha? Alis'ciğim. <laughs> Ha, seni mi kıracağım kız? Seni mi kıracağım? Nehrin yanına ufak pembe panjurlu bir kulübe çiziyoruz. Pembe panjurlu kulübenin içerisinde Halis. Allah'ım yarabbim. Yavaş yavaş dolaşıyor. Salonun yanından geçiyor. Banyoya doğru ilerliyor. Banyonun kapısını açtı. Ondan sonra içindeki valizi çıkardı.
Orçun!
Kusura bakmayın öğretmenim, görsel korteksim başka yerlere doğru kaydı. Çok affedersiniz. Evet, anam ne eksik burada? Aa, ne eksik burada? Bakıyoruz. Şelalenin ucunda bir gemi.
Ya ben bu gereksizi söyledim. Çıkma maymun olursun dedim ama dinletemedim ya. Tam gereksiz.
İşte son fırça darbesiyle resmimizi tamamlıyoruz.
Ve işte birkaç küçük basit hareketle tablomuz hazır.
Hocam, ben bu resmi Orçun arkadaşımızdan 100.000 dolara almaya razıyım. Ama bir daha resim yapmaması şartıyla.
Öğretmenim, siz bu sanattan anlamayan arkadaşların kusuruna bakmayın. Bir şey söyleyebilir miyim? Doğru söyleyin ama. Rahmetli kıvırcık ressam Bob amcanın tabloları gibi olmamış mı?
Orçuncum, açıkçası bana daha çok Salvador Dali'nin tarzını andırdı.
Vay, şerefsiz Dali. Benim tekniğimi çalıyor ha. Ben onu Cihangir'de sıkıştırırım, rahat olun siz. Bir şey söyleyebilir miyim öğretmenim? Derse birazcık pratiklik katarak arkadaşların canının sıkıntısını engelledim. Bunu sene sonunda kanaat notu olarak kullanırsınız değil mi?
Aa, tabii tabii hocam. En azından bu varoşun resme hiç kabiliyeti olmadığına kanaat getirmiş olduk. <laughs>
Orçuncuğum, sanatında pastoral bir yaklaşım kullanmışsın. Özellikle tebrik etmek istiyorum. Ayrıca ben bu tabloyu asarım. 10.000 TL'ye el sıkışır mıyız?
Saçma sapan konuşma şekerim. Para eder mi bu tablo? Allah Allah.
Neyse çocuklar, bugünlük dersimiz tamam. Ama Orçun arkadaşınızın haklı olduğu bir nokta var. O da biraz pratiğe ihtiyacınız oldu. O yüzden yarınki dersimizde canlı bir model üzerinde çalışacağız.
Ne? Canlı model mi?
Evet, bakalım anatomi çiziminde de manzara çiziminde olduğu kadar başarılı mısın?
Anatomi mi? En başarılı olduğum konu öğretmenim bu. Ha! Çok affedersiniz ama bir şey soracağım. Yarın modellik için gelecek olan arkadaşın ismi ne? Hayır, bizim camiadansa ben çok iyi tanırım, o bakıma soruyorum yani.
Deniz diye genç bir model arkadaşımız var. Onu çağırmayı düşünüyorum.
Deniz mi? Allah be! Alis, bu resmi senin için yapacağım. Ondan sonra da...
Gittim ödevi verdim ama hiç kimse hiçbir şey söylemeyince ben de çıktım geldim.
Vay, ne yapıyorsunuz Kamiller? Hay be! Var ya, size bir haber söyleyeceğim, inanamayacaksınız.
Orçucuğum biz zaten senin söylediğin hiçbir şeye inanmıyoruz ki.
Ya aşk olsun Cimbom'cum ya. Normalde bu lafı söylesen yemin ediyorum çok üzülür kırılırdım. Ama duyduğum haber sayesinde moralmanım tavan yaptı. O yüzden hiçbir şey benim canımı sıkamaz.
Neymiş peki bu moralmanını tavan yaptıran haber?
<gasps> Yarın resim dersine Deniz diye bir hatun gelerek çıplak modellik yapacak. Ne işi ya? Ne işi ya? Traf hocam, Sana diyordum ya, bilgisayar libidoyu düşürür diye. Sen bana inanmıyordun. Bak herif hiç tepki vermedi.
Belki de senin gibi sapık olmadığı içindir.
Kim sapık? Ben mi?
Oğlum bak, yarın model geldiğinde bir sapıklık yapıp bizi rezil etme, yemin ediyorum o zaman döverim seni ha.
Hayda, Tilla mayda ya. Size ne oluyor anlamıyorum ki ben ya. Hadi Cimbom'u anladım. Rekabetten korkuyor. Da size ne oluyor ya? Ha? Bedelli ergenlik yapıp ergenliğinizi mi tamamladınız oğlum? Ha, çıplak model diyorum, cıvır diyorum, karşımızda soyunuyor diyorum.
Şu basket şuradan yürüdüğünü gittiğini göreyim bir hadi.
Var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Sizin içiniz çürümüş oğlum. Yemin ediyorum içiniz çürümüş ya. Neyse canım. Yarın Deniz denen hatun karşımızda çıplak modellik yapınca testosteron sahibi tek erkek ben olacağım. Ha! Üfleme kaç, üfleme. Görüşürüz.
Uy, harbiden sapık bu ya.
Yok ben bunu döveceğim artık, olmuyor böyle ya.
Hadi bir Denizciğim bir an önce gel de seni giyinik göreyim önce. Kiss me. Şşt, paşa, yakışıklı kardeşim benim be. Bak bakayım ağzım nasıl kokuyor.
Bu ne lan? Nane tarlasına dalmış gibisin.
Ayıptır söylemesi, resim dersi için ağız spreyi sıktım da.
Ayıptır sorması. Bir insanın resim dersinde ağız spreyine niye ihtiyacı olur? Ha, model hatun için ha?
Aynen öyle güzel kardeşim. Model tüm güzelliğiyle cıbıl cıplak benim karşımda. Ben de tuvalin yanında tüm yakışıklılığım ve sanatçı duruşumla ona bakıyor olacağım. E tabii aramızda enerji şinerji bir şeyler olacak tabii haliyle.
Kusura bakma Orçun da. Yani bu titrek halinde, bu tipinle ne enerjisi ne sinerjisi ya. Yapsan yapsan alerji yaparsın sen kadında. Allah sana akıl fikir versin. Hadi eyvallah.
Ah, sen ne anlarsın kadınlardan ayran gönüllü. Şaka sana ne vereyim? Al sana vereyim. Hadi be Denizciğim, nerede kaldın? Kiss me baby. Tüm hormonlarımla seni bekliyorum, hadi.
Affedersin, bir şey sorabilir miyim?
Sor birader, yalnız fazla uzun olmasın, birilerini bekliyorum.
Ben resim atölyesinin yerini soracaktım sadece.
Resim atölyesi mi?
Evet, Semih öğretmeni arıyorum da ben resim dersi için modellik yapmaya geldim.
Ne? Modellik mi? Ne modelliği ya? Nasıl yani ya? Anlamadım ki şimdi. Sen model... Senin adın ne?
Deniz.
Ne? Deniz mi? Nasıl ya? Nasıl Deniz ya? Deniz erkek ismi olur mu hiç ya? Deniz kız ismi değil mi oğlum?
Emin misin? Deniz Baykal, Deniz gezmiş.
Tamam tamam bırak bırak. Örnekleme yapma bana. Örnekleme yapma, anladık.
Resim atölyesinin yerini söyleyecek misin?
Resim atölyesi şey... Ya feci Tonga'ya düştük be. Conchita Deniz beklerken elin Brad Pitt gibi herifi geldi. Bu herif çıplak poz verirse sınıftaki kızlar bir daha benim yüzüme bile bakmazlar şerefsizim.
Affedersin, bir şey sormuştum ama.
Canım benim. Oo, bunlar ne lan böyle? Aa! Ya Denizciğim. Dostum ben de seni bekliyordum ya. Vallahi bak ben de seni bekliyordum. Ben ismini kız ismi zannettiğim için şaşırdım. Kusura bakma, çok özür dilerim. Hata bende, özür dilerim.
Beni niye bekliyordun?
Şimdi bizim Semih öğretmenin bir işi çıkmış. Telefonun şarjı mı bitmiş ne, ulaşamıyoruz da. Bana dedi ki oğlum dedi git dedi karşıla model dedi. İşin iptal olduğunu söyleyiver dedi.
Ya tüh, kısmet değilmiş.
Tüh ya, ben de çok üzüldüm şimdi. Kısmetse başka zamana. See you in other life brother.
Peki sen yine Semih Hoca'ya geldiğimi söylersin ama.
Söylerim tabii kardeşim. Söylemez olur muyum? Söylerim tabii. Görüşürüz hadi. Ay çakal. Aklı sıra modellik ayağına bizim kızları ayıklayacak. Yer mi Anadolu çocuğu? Görüşürüz. Bay bay. Güle güle. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Yanıyorsunuz mu? Erkek çocuğunu gördünüz tabii. Dağılın! Gidiler sizi. Ha! Deniz de erkek çıktı ya.
Deniz nerede kaldı? Alo Deniz. Benim Semih öğretmen. Ders saati geldi gelmedin. Trafiğe falan mı takıldın? Geldin geri mi döndün? Nasıl yani? Niye geri döndün? Benim mi acil işim çıkmış? Yok öyle bir şey Denizciğim. Sana şu benim acil işim çıktığını söyleyen öğrenciyi tarif edebilir misin? Aptal aptal sırıtıyor. Garip konuşuyor. Kambur kambur yürüyor. Tamam Denizciğim, anladım sanırım ben kim olduğunu. Hayır hayır, artık geri dönsen de yetişemezsin zaten. Özüre gerek yok Denizciğim. Hem ben bu haftalık kime modellik yaptıracağımı buldum galiba.
Ders iptal oldu dedim, gönderdim Deniz denen Kamil'i. <laughs>
Lan gereksiz. O kadar da nane spreyi sıkmıştın lan ağzına. Adamın suratına bir höh deseydin bari.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bize modellik yapmak için böyle Brad Pitt'e benzeyen bir çocuk geldi ve sen onu geri mi gönderdin?
Evet, ne var?
Allah belanı vermesin.
Selamı kavli.
Alacağın olsun Orço ya.
Bariz gol şansını engellediği için kırmızı kart görmesi lazım bunun.
Allah Allah. Neşe. Hadi laflarına dikkat et. Vallahi kötü olacak ha, delilendirmeyin adamı.
Ya hoca demişti ya hani anatomik olarak falan diye. Biz ondan merak ettik.
Ha, resim dersimiz böyle şuurumuz şey etsin diye.
Ha, tamamen sanatsal şeyle şey olsun diye.
Aha, biz de yedik. Biri çıktı Brad Pitt dedi, hepiniz turşu oldunuz ya.
Aferin Orço kardeşim, çok iyi yapmışsın herifi göndermekle.
Eyvallah küçük beyoğlu. Sen onu dövmediğine şükret. Hem bir kere Deniz diye erkek ismi mi olur ya?
Niye olmasın lan? Allah Allah. Deniz Gezmiş var, Deniz Baykal var.
Allah Allah! Siz de bellemişsiniz bu iki ismi. Deniz Akkaya var, Deniz Seki var. Bunlar ne, erkek mi?
Tamam, ben bir şey demiyorum sana.
Sen şimdi onu bunu bırak da sen bu adamı geri gönderdin diye kızmayacak mı sana hoca?
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, Kamil'e bak ya. <laughs> Nereden bilecek oğlum benim olduğumu? Okulda binlerce öğrenci var.
Vallahi bence o kadar emin olma kardeşim. Okulda belki 1000 tane öğrenci var ama bir tane turşu var yani.
Arkadaşlar, bu şarkı hiç bitmez. Deniz erkek çıkmış olabilir ama Alice hala kız. <laughs> Bakın şimdi. Alis Kalimera.
Geldi yine.
Bak şimdi, diyorum ki bugün modellik yapacak olan arkadaş gelmezse onun yerine sen modellik yapar mısın? Ha? Anatomik açıdan.
Rüyanda görürsün anca Orço.
Kız, zaten rüyamda görüyorum kız. Bir de canlı canlı şey yapayım dedim. <laughs>
Orço git başımdan.
Ne oldu lan gereksiz?
Çok kızdı.
Acaba neden?
Dedi ki hadi baş başa olsak ben sana soyunayım. Ama herkesin içinde niye beni soyunduruyorsun dedi. <laughs>
Hadi ya. Demek orada sesler kısıldı bir ara da biz onları duyamadık.
Herhalde.
İşte RTÜK şey yapmasın diye sesini kısmış olabilirler. <laughs> Hay be!
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Hocam, hani bugün canlı modelle çalışıyorduk?
Maalesef o konuda ufak bir aksilik çıktı.
Hocam, yoksa canlı manken öldü mü?
Öyle bir aksilik değil Zekicim. Model arkadaşımız küçük bir yanlış anlama sonucu geri dönmüş.
Tüh be! Hay aksi şeytan!
Nasıl da heveslenmiştik biz. Tüh!
Hocam ya arkadaşın kim olduğunu bilmiyorum ama hani böyle bir dahaki hafta dersimize tekrar aynı arkadaşı çağırabilir miyiz?
Evet hocam, hatta yarın gelsin biz böyle teneffüslerde falan çizeriz.
Matematik dersine girsin. Ben sözden yırtalım diye söyledim.
İleriki haftalarda çağıracağım zaten tekrar Deniz'i. Ama madem bu kadar heveslendiniz, bugün için başka bir modellik yapsın o zaman. Ne dersiniz?
İyi, yapsın öğretmenim. Yapsın ama ilk önce ismini öğrenelim. Ya bırak şimdi ismini boş ver. Nüfus cüzdanının rengini öğrenelim yani.
Hocişkom, kim olacak peki?
Aslında çok yakından tanıdığınız biri. Orçun.
Evet bak. Nasıl ya? <laughs> Olur mu öğretmenim? Ben olmaz yani böyle model model olmaz böyle. Ben herkesin içerisine çıkamam. Gerçi Alice Dikopatlar gördüler biliyorlar ama.
Ne?
Ne?
Görmediniz mi kızım? Gördünüz ya şeyi. Anlattınız.
Orçuncum, bunları Deniz'i geri göndermeden önce düşünecektin. Şu arka tarafa geç de hazırlan. Hadi.
Öğretmenim yapmayın ne olur lütfen.
Ya hocişkom, ya gerçekten ne olur siz bu adamı model yapmayın. Ya da benim böyle gözlerimi kapatarak ben resim yapayım ne olur.
Orço, meşhur oluyorsun.
Hocam Orçun arkadaşımız yapar tabii ya. Ne de olsa sanatçı duruşu var onun. Sanat için öpüşür de soyunur da.
Ama öğretmenim ben soyunursam sanat olmaz.
O zaman bu dersi birkaç dönem daha alırsın Orçuncum.
Yok yok soyunurum ben, ne olacak canım ya? Ne olacak ki? Bak şimdi.
Hadi arkada.
Tabii tabii.
Ya hocişkom ya. Ya bakın şimdiden söylüyorum. Eğer o Orçun salağı buraya böyle çırılçıplak falan gelirse ben burayı terk ederim. Hayatta durmam yani. Ben de şahsen böyle muhatap olmam.
Arkadaşlar saçmalamayın. Olur mu öyle şey? O kadar da değil. Orçun, hadi sabırsızlanıyor bak arkadaşların.
Öğretmenim, gözünüzün yağını yiyeyim, vazgeçin ya. Benden model falan olmaz, yemin ederim.
Aa Orçucuğum ayıp ediyorsun ya. Yani sen amcası Milano'da Michelangelo olarak çalışan adamsın. Gel işte.
Orçun hadi. Resim dersinde sınıfta kalan ilk öğrencim olmak istemezsin herhalde.
Tamam hocam, tamam bak geliyorum. Ama baştan uyarayım. Güleni öldürürüm ha.
Merak etme, sen dövmeden biz gülmekten ölürüz zaten.
Orçun hadi.
Hocam, hocam bu model kaç model ya? Milattan önce 70 mi?
Ay o dişkom. Yani şimdi ben bu herifin tablosuna Varoş'un Nahoş'u adını koymak istiyorum.
Ne gülüyorsunuz? Ha? Ne gülüyorsunuz ya? Ne gülüyorsunuz? Paşa, trafo, arkadaşlarım, can dostlarım benim. Gülüyorlar ya, sağlı solu dağıtılınca bunlara.
Arkadaş mı? Pardon ya, biz sizi çıkartamadık. Kostümden olsa gerek. Kimdiniz siz?
Orço, gülümse abicim. Face'te profilini güncellersin.
Ben de bir yere girip beğeneyim bari.
Hocam yalnız bu kostüme ben bayıldım. Bundan sonra okula hep böyle gelsek ya.
Tabii canım. Sen yarın bunlardan bir tane giy de gel. Ne de olsa Orço'yla IQ kardeş sayılırsınız. <laughs>
Komik mi?
Bayağı.
Orço ciciklerini kapat.
Ali, bak kızım, gülüp durma, gülüp durma bak hepsini çıkarırım, her şeyi çıkarırım bak.
Orçun, çok konuşma da sabit dur bakayım.
Sabit duracağım tabii öğretmenim. Bu halde Taksim'e gidecek halim yok ya.
<laughs>